Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bim, on bir Ekim Cuma gününden itibaren bebeklerin gelişimine katkı sağlayan eğlenceli bir ürünü daha mağazalarına taşıyor. Piccolo Mondi markasının sevimli hayvan temalı bebek aktivite halısı, iki yüz altmış dokuz T L uygun fiyatı ve peşin fiyatına altı taksit imkanı ile tüm anne babaların dikkatini çekecek. Bebek aktivite halıları, bebeklerin ilk aylarından itibaren motor becerilerini geliştirmesine, duyularını keşfetmesine ve çevresindeki dünyayla etkileşim kurmasına yardımcı olan oyuncaklardır. Genellikle renkli, yumuşak dokulu ve farklı dokulara sahip oyuncaklarla donatılmış olan bu halılar, bebeklerin dikkatini çekerek onları eğlendirir ve aynı zamanda gelişimlerine katkı sağlar. Piccolo Mondi Bebek Aktivite Halısı, sevimli hayvan figürleri ve farklı dokularıyla bebeğinizin dikkatini çekerek keyifli oyun saatleri sunar. Asılı oyuncaklar sayesinde bebeğiniz hem eğlenir hem de el-göz koordinasyonu ile nesne kavrama becerilerini geliştirir. Yumuşak ve güvenli malzemelerden üretilen halı, bebeğinizin hassas cildine zarar vermez. Üstelik leke tutmayan yapısı sayesinde temizliği oldukça kolaydır. Bu özellikler sayesinde PiccoloMondi, bebeklerin gelişimine katkı sağlayan ideal bir oyun halısıdır. PiccoloMondi Bebek Aktivite Minder'inin altmış çarpı seksen santimetre ölçüleri, ürünün kullanım alanı ve bebeğinizin konforu açısından oldukça önemli bir detay. Bu ölçüler sayesinde minder, birçok farklı alanda kullanılabilir ve bebeğinizin rahatça hareket etmesine imkan tanır. Bebeğiniz için hem eğitici hem de eğlenceli bir oyuncak arayışındaysanız, PiccoloMondi Bebek Aktivite Halısı tam size göre. on bir Ekim Cuma gününden itibaren Bim mağazalarında satışa sunulacak olan bu ürünü kaçırmayın.